Sana verdim pare pare yola serdim, vakitsiz bir dara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Anla beni, gidecek yerim yok, sevdamı diyecek yarim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.